Selamun Aleyküm kardeşlerim. İlk önce beni e, kendimi tanıtayım. Benim adım Çanile. E, Uludağ Üniversitesi Bursa'dan mezun oldum bin dokuz yüz doksan üçte. Şimdi Togo'da, Togo'da bir lise müdürüyüm. on dört yıldır lise müdürlük yapıyorum. Şimdi biz Batı Afrika Togo Cumhuriyeti Müslüman kardeşleriniz size bir mesajımız var. Bizler on yıllardır unutulmuştuk. Müslümanlar lidersiz, sahipsiz kalınca Hristiyanlaştırdılar. Umutlarımız tükenmişti. Şu an umutlarımız yer, yeşerdi. Çünkü liderimiz geldi. Başkanımız Recep Tayyip Erdoğan sadece sizin başkanınız değil. Biz Afrikalı Müslümanların ve tüm alem İslam'ın lideridir. Sizler Osmanlı'nın torunlarısınız. Yıllardır beklediğimiz ve bizleri ziyaret eden, heyecanlandıran Osmanlı'yı ayağa kaldıran, kaldıran liderimiz Recep Tayyip Erdoğan bize ve tüm mazlum Müslümanlara maddi ve manevi sahip çıkıyor. Bu bölgede hak batıl mücadelesi kıran kırana devam ediyor. Bu bir ilahi kelimetullah mücadelesidir. Bunu böyle görün. iki bin yirmi üç seçimleri çok önemli. Tüm İslam düşmanları, Yahudiler, komünistler Recep Tayyip Erdoğan gitmesini istiyorlar. Sizce neden? Çünkü tüm İslam aleminin umudu ve birleştirecek ve ayağa kaldıracak Recep Tayyip Erdoğan'dır. Liderimiz hafif tökezlerse biz burada çok üzülüyoruz. Umudumuz kırılıyor. Camilere gidip dualar ediyoruz. Biz mazlum Müslümanlar dualarınızla, dualarım, dualarımızla liderimiz Recep Tayyip Erdoğan Erdoğan'ın yanında ve tarafındayız. Ne olur İslam düşmanlarının maşası olan muhalefette destek vermeyin. Müslüman kardeşim, elini vicdanına koy ve bizim umudumuzu kırma.